Birleşmiş Milletler toplantısı için New York'tayım. Burası Times Meydanı. Tabii ki de paylaşımlı yolculuk deneyeceğiz. Aynı Martı TAG gibi. Kapitalizmin başkenti, dünyanın kasası olabilir ama bizim Kadıköy Altıyol'daki boğa bundan kesinlikle çok daha yakışıklı. Bak. Aha şu çöpün içine fare kaçtı, çekemedim. Tabii İstanbul'daki gibi sokak kedileri yok. Fareler rahat rahat takılıyor. Her yer sarı taksi dolu. Onlar da ekmeğinde boş yok. Meşhur New York hot dogcuları bunlar işte. Araç çağırdım, şimdi geliyor. Bu sırada bir tane meşhur New York hot dog aldım. Vallahi çok bir numarası yok. Bizim Taksim'deki büfelerin goralı sosisleri her türlü on basar. O arabaya bak. Sandra geldi şimdi. Sandra Latin galiba. De dónde eres, Sandra?
Cartagena, Colombia.
Oh, muy bien. Colombia. Hay Uber en Colombia?
Sí.
Muy normal, ha?
Es normal.
How many ride-sharing drivers in New York?
150,000.
So 150,000 people feed their families through this, huh? Wow.
Yes, of course.
Does the mayor of New York support you guys?
Yes, of course.
Hiç merak etmeyin, bu kolaylık Türkiye'de olacak. Bir şekilde halledeceğiz.